Kınalıada'dan selam ve sevgiler. Bu hafta düğün öncesi aile ilişkilerine dikkat etmeyle ilgili güzel bir paylaşım yapacağım. Lütfen beni dikkatle dinleyiniz. Tanışma, isteme, söz, nişan, düğün ve balayı sürecine kadar giden bu dönemde iki aile arasında köprü kurmak, hassas duygulara değer vermek anlamında en büyük sorumluluk kime düşmektedir? Tabii ki çifte düşmektedir. Şimdi ailelerin kültürel, sosyal, işte ekonomik ve diğer farklılıkları e, olduğu için bu süreçte işte ya da hazırlıklara müdahil olma istekleriyle ve bunun gibi işte rekabete girmeleri, ailelerin birbiriyle rekabete girmeleri gibi konularla pek çok problemler ortaya çıkmaktadır. Ve daha düğün olmadan hazırlıklar aşamasında maalesef on çiftten biri ilişkiye son vermektedir. O nedenle bu paylaşım önemli bir paylaşım. Şimdi düğün öncesi çiftin aileleri ile ilgili e, yapması gerekenleri bir özetleyelim isterseniz. Neler olabilir? Bir kere gelin ve damat adayı için anneleri çok değerlidir. Anneleri için de onlar çok değerlidir. Ve e, annelerinin e, ya da aile fertlerinden bir tanesinin gelin adayı ya da gelin adayının ailesiyle ilgili e, söylemiş oldukları olumlu söz, olumsuz sözleri ve imaları ile e, baş etmek gerekir. Bu arada annelerinin ya da aile üyelerinden bir tanesinin alınganlıklarına karşı anlayışlı olmak ama ilişkiyi yıpratmamak adına da bu durumu eş adayına yansıtmamak çok önemlidir. Bu birinci adım. Ne yapacak? Ee, işte kendi ailesinin, eş adayının ya da eş adayının ailesine karşı sözlerini e, yönetecek. Onların da e, konuşmalarını dinleyecek, tabii ki anlayış davranacak ama bu durumu eş adayına yansıtmayacak. İkincisi, düğün süreci yalnızca eş adayları için stresli bir süreç değildir. Aynı zamanda tüm aile için stresli bir süreçtir. Bu dönemi güzel atlatabilmek için ailelere jestler yapmak, hediyeler almak, birlikte yemekler düzenlemek, önemli günleri kutlamak bu dönemin rahatlıkla atlatılmasına yardımcı olacaktır.
Aile büyüklerinin bu dönemde fikrini almak, nihai kararı ne kadar çift verecek olsa bile onları mutlu edecek tecrübelerinden istifade edilmiş olunacak. Çift tarafından alınan ve aileyi ilgilendiren, geldikleri aileyi ilgilendiren önemli kararları da ailelerine söylemeleri, onların dışlanmamış olduğuna, kendilerinin dışlanmamış olduğuna ve ayrı bir düzen kurulacağı yönünde anlayış ve saygılı davranmalarına yol açacaktır. Yani yeni düzeni kabul edecektir. Çift bir karar vermiştir kendi yeni kuracakları aile düzeniyle ilgili. Bu düzene onlar da anlayış ve saygılı yaklaşmak gereği duyacaklardır. Şimdi anneler, e, diyelim ki yeni ev için kendi uygun gördükleri bir eşya aldılar, e, ve bunu verdiler gelin adaylarına, damat adaylarına, anneler ya da babalar. Şimdi, e, damat veya gelin adayı işte bunun gerekli olmadığını düşünse, beğenmese bile teşekkür ederek bunu almalı ve, e, bir tarafa sakla, saklamalıdır ileride değerlendirmek üzere. Ha, ileride yar, şey, ihtiyaçları olabilir ya da başka birisine hediye edebilir ya da değiştirebilirler. E, onun için beğenmediklerini, gerek olmadığını asla söylememelidirler. Yaş ve dönem farklılıklarını göz önüne alarak anlayışla yaklaşmak, ileride, e, ilişkiye yansıyacak kötü, e, olayları ortadan kaldıracaktır. Şimdi yedincisi, ailelerin birbirlerini tanıyıp alışma döneminde ortada bir sorun olsa bile çift hakemlik rolü üstlenmeyecektir. Kim haklı, kim haksız ya da senin annen benim annem ayrıştırması yapmamalıdır. E, objektif olarak sorunun çözülmesi için gerekirse kendi ailesinden destek istemelidir. Aileler kendileri için gerçekleştirmek isteyip de gerçekleştiremedikleri bazı istekleri evlatları için, e, gerçekleştirmek isterler. Bunun için de fazla müdahil olabilirler. Burada her eş adayı kendi ailesine bu düğünün kendi düğünü olduğunu, e, öneriler istese bile nihai kararı kendisi vereceğini kibar ve saygılı bir dille açıklamalıdır. Her aile hazırlıklarla ilgili olarak kendilerine düşen, e, işte yapmıştık ya en başta faaliyetleri ayırmıştık, işte gelin tarafı, damat tarafı, işte şunları yapacaksınız diye. İşte her, e, aile de kendine düşen faaliyetleri aile üyeleri arasında taksim etmelidir. Bunu çift de yapabilir. İşte sen şu işi yapar mısın, sen bu işi yapar mısın? Ya da çift bu görev taksimini yapacak E, ailenin sözü geçen bir büyüğüne görev taksimini, e, devredebilir. Yani bir büyük tarafından yapılırsa bu görev taksimi, e, ve, e, kimse de kimsenin görevine müdahale etmezse bu işler daha güzel yerine gelecektir. Şimdi kayınvalideler kızları ve veya damatlı, e, kızları veya oğulları evlenirken niçin gerilmektedirler? Sizce niye gerilmektedirler? Bir bakalım. Şimdi anneler dokuz ay karınlarında taşıdığı, işte büyüttüğü, e, okuttuğu, yetiştirdiği evlatlarının, e, bu evlilikle birlikte kendilerinden kopacağını düşünmekte. Bilinçli ya da bilinçaltı. Gelin veya damat adayının bu ayrılığa neden olduğunu düşünüp, e, suçlamaktadırlar. Bir gerginlik nedeni bu. İkincisi, evlilikle birlikte ayrı düzen kuracak evladı karşısında artık eski gücünü koruyamayacağını, sözünün dinlenmeyeceğini de düşünmektedir. Gerilmesinin bir nedeni de budur. İki gencin ayrı düzenleri olması nedeniyle kendilerinden bağımsız hareket edeceği düşüncelerinde, e, zorlanmaktadır ve eski düzenin devamı konusunda ısrarcıdır. Ve böyle ol-, olması da onun gerilmesine yol açacaktır. Şimdi, e, çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Yeni aile düzenini kendi ailelerine kabul ettirmek ve sınırları koymak çiftin sorumluluğundadır. Tabii ki her eş adayı bu sınırları, e, ve yeni aile düzenini kabul ettirmesini kendi ailesine yapacaktır. Şimdi düğün aşamasında aileler sorunlara nasıl yaklaşmalıdır? Bize tabii anne babalar da soruyorlar, işte evladım, e, evlenecek, işte ne yapmalıyım? Şimdi nasıl davranmalıdır? Ailelerin tercihleri tabii ki evlatlarınkinden çoğu kez farklıdır. Doğru olan hareket evlatları isteklerini kabul ettirmekte diretmek değil, onların istekleri yönünde onların yüklerini azaltmak, beklentileri yönünde onlara destek vermek, kendi istek ve hayallerini beşinci planda tutmaktır. Yani çünkü evlenecek olan evladı, İlle onun isteklerini isteyecek anlamı taşımıyor. Saygı göstermektir bu. Evlada da saygı gösterilir. Kültürel, sosyal, ekonomik farklılıklara karşı ön yargıdan uzak durması gerekir ailenin. Yani işte iki aile arasında bir takım farklılıklar varsa bunlara saygı duymalı. İşte alay, aşağılama, küçük görme, işte çeşitli, e, sözler, mimik, e, yüz hareketleri, beden dili, beden dili de bizi açığa veriyor biliyorsunuz. E, bunlarla, e, sorun çıkarmaktan imtina etmelidir.
Eğer ortada bir sorun varsa bu farklılıkları büyütmeden yalnızca o sorunun çözümüne odaklanmalıdır. Yani bu sorun farklılıklardan dolayı olmayabilir. Hemen ilk etapta o farklılıkları ortaya dökmek zaten, e, evladının ilişkisine tehlike yaratacaktır. Onun için ılımlı olmakta fayda vardır. Şimdi fikirler, e, dedik diretilmeyecek, ne yapılacak? Öneri olarak verilecek. Öneri kime verilecek? Kendi evladına verilecek. Gelin ya da damat adayına değil. Kim evlenecek? İşte oğlu veya kızı. Ona bu öneriler, e, verilecek. Ha, uygulamazsa da kendi bileceği iş. E, ailelerde çift gibi bu konuda eğer, e, zorlanacaklarsa, yani evlilikten önce dedim ya bize geliyorlar diye, e, lütfen, e, çekinmesinler. Bir ilişki ve evlilik danışmanına evlatları, e, eğer bir yuva kuruyorsa ve burada ne yapacaklarını bilemiyorlarsa, e, mutlaka bizlere başvurmalıdırlar. Bu daha sonra ortaya çıkacak sorunları, küskünlükleri, tartışmaları ortadan kaldıracak. Şimdi konuyu özetleyelim isterseniz. Şimdi evlilik aşamasında aile sorunu yaşamayan çift yok gibi bir şey. Yani çok azdır. İlla ki bir şeyler çıkar. İşte kimisi baş edebilir, kimisi de baş edemez. Şimdi ai-, çeşitli farklı ailelerden gelen eş adayları farklı adetlerle karşı karşıya gelirler birdenbire. Ya bizde böyle bir adet yok. Bu nereden çıktı şimdi? Ha, şimdi evlenecek bireylerin geldikleri ailelerin baskıları ve yeni aile kurma fikrine de adapte olmayabilir eş adayı, damat veya gelin. Yani, e, bu yeni, e, aile düzenine hemen adapte olmayabilir. Ve bir takım da baskılar var üzerinde, kendi ailesinin de baskıları var. Bu nedenle çift birbirlerini çok sevseler bile tartışmalar, küskünlükler, e, olur. Yani bunu duyuyoruz, görüyoruz, bize de başvuruyorlar. Yıllar geçse de dediğim gibi bu aşamada yaşanan tatsızlıklar asla unutulmayacaktır. Şimdi nasıl baş edilecektir? Eğer bireyler, yani evlenecek olan bireyler, eş adayının kendisini dış baskılara, haksızlıklara karşı koruduğundan eminseler, bunu gördükleri zaman, yani korunuyorlar. Eş adayı diyor ki tamam hayatım, e, sen ne diyorsan o, biz karar vereceğiz, biz yapacağız. Tamam, onlar büyüğümüzdür, saygı duyalım ama, e, çok da önemli değil, mühim olan bizim anlaşmamız gibi Bu tür bir destek görüyorsa eş adayı her türlü baskıya karşı dayanma gücünü kendisinde bulacaktır. Şimdi, e, bugünlük paylaşımımı gene ben burada kapatıyorum. Tabii ki soru ve yorumlarınız çok önemli benim için. Soru ve yorumlarınızı bana, e, göndermekten, e, kaçmayın. Lütfen onları bana gönderin. Ve Nihal Güven Birliktemutlu YouTube kanalımdan da, e, tüm videolarımı bulabilirsiniz. E, hepinizi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Gelecek hafta düğün hazırlıklarıyla ilgili bir paylaşım yapacağım. Sevgiyle kalın efendim. İyi günler.